Karadavi'yi tanımak. Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil, otuz Eylül iki bin yirmi iki Türkiye Gazetesi. Dünya Müslüman Âlimler Birliği'nin kurucu başkanı Yusuf el-Karadavi doksan altı yaşında vefat etti. Ülkemizde siyasi ve entelektüel çevreler sosyal medyada büyük bir üzüntü ile rahmet okuma yarışına girişti. Sadece rahmet okumakla kalmadılar tabii. Bilhassa parlak ve yaldızlı ifadelerle kendisini övgü yarışına da girdiler. Ömrünü İslam'a hizmetle geçiren âlim, İslam aleminin öncü ve önder alimlerinden, çağımızın büyük alimlerinden, yazdığı kitaplarla günümüz Müslümanlarını aydınlatan, asrın büyük alimlerinden, çağımızın büyük ilim, davet, tebliğ ve dava adamı ve benzeri tabirleriyle göklere çıkardılar. Günümüzde sevilen bazı şahsiyetlerin bu ifadeleri onların takipçileri tarafından elbette olumlu bir şekilde değerlendirilecek. Karadavi ve eserlerine karşı müspet bir bakış meydana getirecektir. Bu durum eserlerinin okunmasına, fikirlerinin dimağlarda daha fazla yer edinmesine yardımcı olacaktır. Zaten pek çok eseri özellikle bid'at ehli şahıslar tarafından günümüz Türkçesine çevrilmiş bulunmaktadır. Peki Karadavi nasıl bir fikir yapısına sahiptir? Kısa bir biyografisinden sonra bu konuya değinelim. Karadavi dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi altıda Mısır'ın Sif Turab şehrinde doğdu. Önce El-Ezher'in lise kısmını, ardından Usul-i Din Fakültesini bitirdi. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Yüksek Arap Dili Araştırmaları Enstitüsü'nden Dil ve Edebiyat konusunda lisansını tamamladı. Usul-i Din Fakültesi Kur'an ve Sünnet İlimleri bölümünde master yapan Karadavi, doktorasını da bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Zekat ve Zekatın Toplumsal Sorunların Çözümündeki Yeri konulu teziyle verdi. Önce Ezher'de görev yapan Karadavi, ardından Katar'daki Eğitim ve İslami İlimler yani Külliyetü Şeria fakültelerinin kurulmasını üstlendi. Karadavi burada İslami İlimler Fakültesi'nin dekanı, Sünen ve Siret Araştırmaları Merkezi'nin de müdürü oldu. Bu durum İslam ülkelerinde bir anda parlamasına ve adının duyulmasına yol açtı. Pek çok eser yazan Karadavi, Batılıların büyük iltifatına da mazhar olmuştur. Nitekim Kasım iki bin beş ve Haziran iki bin sekiz tarihlerinde A B D'den Foreign Policy ve İngiltere'den Prospect dergilerinin internet üzerinden okuyucu anketleriyle oluşturduğu dünyanın ilk yüz entelektüeli listesinde yer almıştır. Vehhabi usulüne göre.
Bizim İmam Hatip Lisesi yıllarımızda bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş sekiz Karadavi'nin fikirleri İslam dünyasını sarmaya başlamıştı. Bugünkü gibi parlak nutuklarla kendisini büyük İslam alimi olarak lanse ederlerdi. O zaman kitapları çevrilmediği için okuma imkanımız yoktu. Fakat anlatılanlardan Karadavi'nin fikri yapısını anlamak mümkündü. Karadavi mezhepler üstü bir konuma getiriliyor ve içtihat derecesinde bir alim olarak lanse ediliyordu. Zaten onu tavsiye eden hocalar bizlere de aynı metotla hitap ediyor. Siz artık bir İmam-ı Azamsınız, kendiniz içtihat edecek noktaya geleceksiniz diyorlardı. Böylece mezhep imamları gözümüzde küçüldüğü gibi bir mezhebe bağlı olmanın da gerekmediği gençler arasında yaygın olarak yerleşiyordu. Bilindiği üzere bu fikirler daha da sivrilecek ve İslam'da reform akımı yerini önce sahabileri, sonra Peygamber Efendimiz'i ve günümüzde de Kur'an-ı Kerim'i hedef alacak noktaya varacaktır. Evet, Karadavi mezheplere vuruyordu. Nitekim Türkçe'ye de çevrilen El Halal vel Haram adlı kitabında bu fikirleri nevşü neva bulacaktır. Öncelikle şunu belirteyim ki bu kitap tam bir Vehhabi usulü ile telif edilmiştir. Hangi mezhebe göre yazdığı belli değildir. Kitapta Hanefi mezhebinde hüküm şöyledir, Şafii mezhebinde böyledir gibi ifadelere yer verilmemiştir. Kendisi de kitabının başında bunu açıkça deklare etmektedir. Şöyle ki, o eserinde global bir köy haline gelen, çok küçülmüş olan bir dünyada artık mezheplerle bir yere varamayız. Mezhep taassubunu bırakacağız. Karadavi böylece mezheplerin kıymeti yoktur. Bir mezhebe bağlı kalmak, herhangi bir mezhebin mukallidi olmak mezhep taassubudur diyerek yıkım hareketini başlatmıştır. Karadavi bu konuda gençlerin zihnini ifsad eden pek çok argüman kullanır. Nitekim mezhepler için diline pelesenk ettiği taassup sözcüğünü sık sık kullanırken şöyle bir soru sorar. İslam'a yeni giren bir Müslümana mezhepler konusunu nasıl anlatabiliriz? Hangi mezhebi anlatmamız gerekir? Tek bir mezhebi anlatmamız, İslam'ın kuşatıcılığını o kimseden mahrum etmek olmaz mı? Fi fıkhil ekalliyetil müslime hayatul müslimin vasatal müctema'il müctemaatil uhra sayfa elli yedi. Böylece o mezheplerin günümüzde birçok sıkıntıya sebep olacağını belirterek bağlayıcılığını yıkmak ister. Mezheplerdeki ayrılığın rahmet olduğunu ve Müslümanların dört mezhebe girmekte hür olduklarını unutmuş görünür. Zira dört mezhepten birine girmekte icma vardır. Zaten onların da maksadı ehli sünnetin bu prensibini yıkmak, diğer bütün mezhepleri de hak kabul etmek ve hatta kendileri de bir mezhep imamı gibi içtihatta bulunmaktır.
Karadavi, bizim temel mehazlarımız Kur'an ve sünnettir diyerek gençleri avlamanın yolunu da bulmuştur. Öyle ya, Kur'an-ı Kerim ve hadislerin olduğu yerde alimlerin sözü mü olurdu? Bugün de mezhepsizlerin çok kullandığı bu ifade, bilhassa gençlerin itikadını sarsmada ve mezhepsizlik girdabına düşürmede başrol oynamaktadır. Sanki mezhep imamlarımız ayet ve hadisleri bilmiyor. Sanki hiç görmediler ve sanki onlara sırt çevirdiler gibi bir hava estiriliyor. Karadavi zihinlere ve nefislere hoş gelecek argümanlarına şöyle devam ediyor. Kur'an ve sünnet aslında bu dini kolaylaştırdığı halde fıkıh zorlaştırmıştır. Fuzuli, gereksiz bir takım hassasiyetlerle bir takım yükler getirmiştir. Şimdi bu yükleri atıp bu fıkhı, bu dini kolaylaştırmamız lazım. Görüldüğü üzere Karadavi, dinin fıkıh kısmına vurarak günümüzde dinler arası diyalog projesiyle iyice mesafe kat etmiş bulunan İslam'ın içini boşaltmanın yollarını çoktan döşemeye başlamış bulunuyordu. Fıkıh insanlara gereksiz yükler getirmiş ve bu yükleri boşaltmak gerekirmiş. Peki nedir bu yükler? Onlar artık Karadavi ve onun yetiştirmelerinin insafındadır. Mezhepsizliğin getireceği nokta. Nitekim mezheplerin yerine neyi yerleştireceğini de eserinde açıkça vurgulamaktadır. İslam'ın kolaylaştırılmış hükümleri nerede varsa onu alacağız. Artık mezhep seçimi diye bir şey yoktur. Hangi mezhebin hükmü kolayına gelirse onu kullanabilecektir. Dolayısıyla Karadavi hükümlerinde çoğu kez dört fıkhi mezhebin dışına da çıkarak Şia alimlerin veya Zahirilerin görüşlerini kabul etmiştir. Bakınız Fıkhü Zekat. Bir konuda bir mezhebin bir görüşünü kabul eden Karadavi, aynı mezhebin diğer bir konuda verdiği hükmü kabul etmeyebile, etmeyebilmektedir. O, bunların hemen hepsine de, de kolaylık prensibini göz önünde bulundurmuştur. Bakınız El-İçtihat sayfa yüz on beş. Karadavi'nin İslam fıkıh metodolojisine uygun olmayan bu düşünce yapısı ve kendi görüşleriyle fetvalar vermesi, onu kısa sürede ehli sünnet alimleri arasında tartışmalı konuma getirecektir. Karadavi'nin gençleri mezhepsizliğe götürmede zekice kullandığı ibarelerden biri de taklit aklın çalışmasını durdurur demesidir. Halbuki asıl olarak şeytanı, hevayı ve sapık mezhepsiz kişileri taklit etmek insanın aklını durdurur. Mezhepsizliğin bir diğer zararı ise insanı doğru yoldan çıkarır, hatta nefsine kul eder. Nitekim aklını kullananlar sadece Kur'an ve hadis diyenlerin kendi düşüncesiyle hareket ettiklerinde Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflere sık sık ters düştüklerini ibretle göreceklerdir. Nakil ve ehl-i sünnet caddesinden ayrılanların aklı nasıl durur? Karadavi fetvalarında göstermiştir. Yalnızca İslam ülkelerinde değil, dünya medyasında geniş yer bulan iki fetva örneğine dikkat kesilelim.
Üniversiteye alınmayan başörtülü kızlar başlarını açabilirler. Onun bu fetvasını ülkemizde de hem FETÖ elebaşının yirmi sekiz Şubat sürecinde hem de eski D İ P Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez'in iki bin bir yılında yazdığı bir makalesinde kullanmış olması düşündürücüdür. Diğeri ise pek çok alimle birlikte altına imza attığı bir fetva örneğidir. Amerika'daki Müslüman askerler, Amerika'ya duyulan hürmet ve saygının yeniden tesis edilebilmesi için Afganistan gibi Müslüman ülkelere karşı savaşabilirler. Bu hizmetinin karşılığını muhtemelen Batılıların da desteğini almak suretiyle Dünya Müslüman Alimleri Birliği'ni kurmak ve başına geçmekle aldı. Uzun yıllar iki bin dört iki bin on sekiz bu birliğin başkanlığında bulunan Karadavi, fetvadaki görüşünden ancak dokuz sene sonra rücu edecektir. Batı'nın ona karşı muhabbetinin izlerini buradan da anlamalıdır. İşte mezhep tanımazlığın varacağı son nokta dinsizliğe köprü olmaktan başka bir şey değildir. Birisine rahmet okuyup eserlerini gençlere tavsiye edenler, şayet maksatlı değillerse o kişiyi büyük alim diye övmeden önce küçük bir araştırma yapsalar yerinde olur. Yoksa bilmeden de olsa o köprüyü genişletmeye yaramaktan başka bir şey yapmayacaklardır. Tefekkür. Akaiddür çün İslam'ın esası, bu muhkem olmazsa olmaz bekası.